Evet arkadaşlar, şimdi BYD Hizel efendim bayisinden çıktık Düzce'de. Dolphin'i deneyeceğiz ilk önce. Şimdi ben bu aracı denemek istedim. Arabamız B segmenti bir otomobil. Ben çok şık bir kere, onu söyleyeyim. Ya malzeme kalitesinin de ya hiç de fena olmadığını söylemekle başlayayım. Bir de şu amortisör yapımız acayip güzel. Araba zaten elektrikli olmasından dolayı sessiz. Ama buna, bu sessizliğe bir de bu amortisörlerin sessizliği eşlik ediyor. Benim çok hoşuma gitti. Acayip güzel. Fren pedalımız çok yumuşak, çok güzel. Ekranımız burada küçükçe ayarlanmış ama tam böyle direksiyonun içinde o böyle bu çerçeve içine almış gibi görünüyor direksiyon. Bunu orası çok güzel. Buradaki ekranın büyüklüğü de son derece güzel. Tabii tasarım çok farklı. Burada vites seçicinin tasarımı filan da onlar hepsi bir hayli değişik bu otomobilde.
Güvenliğiniz için lütfen emniyet kemerinizi bağlayın.
Ben
Sol arka tarafı emniyet kemeri ötüyor.
kapı işte bu görüşle alakalı şunu söyleyeceğim. Camımızın büyüklüğü çok yeterli. Bir de burada kapı aynasıyla ön cam arasındaki küçük bir camla da kör noktaların minimize edilmesiyle ilgili bir tasarım var. Kapı aynalımızın büyüklüğü de tasarımı da son derece şık. Onlar da arkadaki trafiği göstermek konusunda son derece mahir. Otomatik kararmayan mı?
Otomatik karartma var.
Var mı? Otomatik kararması olan aynamızda yine arkadaki trafiği göstermek bakımından son derece becerikli arkadaşlar, onu söyleyeyim. Araba çok rahat. Şu çok önemli. Belki de bu sınıfta sürücü koltuğunda en iyi baldır desteği belki de bu arabada. Acayip güzel. O benim çok hoşuma gitti.
İçi acayip geniş.
Çok geniş. İçi çok güzel.
Arkada
Hani burada bir de konsol buraya entegre. Buradaki kolçak olarak kullandığı şeyin kolçağın da genişliği fevkalade. Hani hem sürücü için hem de yan yolcu için yeterli bir kolçak unsuru burada tesis edilmiş. O da çok güzel. BYD'nin genel olarak arabaların hepsi siyah tavan mı?
Yani
Siyah tavan çok yakışıyor. O da çok güzel arkadaşlar. Buradan bu ekrandan birçok bilgiye erişmek, özellikleri kullanmak son derece mümkün. Şimdi biraz gazına da dokunalım.
kamera var ileride. Kameradan sonra performansla şerit takip sistemi var.
Ha, şerit takip var arabada.
Takip şu anda.
O çok ciddi şey yapıyor ama müdahale ediyor ha. Pat diye müdahale ediyor.
O da herhangi bir dalma veya da bayılma şey durumlarında direkt şeride sokmak için.
Hı.
Sinyal verdiğimiz zaman direkt devre dışı kalıyor.
Devre dışı kalacak, evet. Şey çok güzel ya. Bu direksiyonun tasarımı hemen hemen bütün BYD'lerde aynı. Çok sportif duruyor. Ben bu göbekteki bu airbag unsurunun bulduğu küçük bu BMW'lerle başlayan. Bunu ben çok seviyorum. Tutuş hissiyatları çok güzel. Etli bir direksiyon, kalın bir direksiyon ama büyüklüğü itibariyle de
Performansına bakabiliriz. Şu anda normal modda.
şimdi tamam.
Evet, gazlıyoruz şimdi. Dolphin'le. Acayip güzel bir otomobil ya. Yani küçük şehirli otomobil gibi ama inanın o karakterin dışında bir karakter sergiliyor bu araba. Rüzgar sesi alıyor muyuz? Evet, biraz alıyoruz. Lastik sesi, yol sesi alıyor muyuz? Onlar var ama acayip kulak tırmalayan bir cinsten asla değiller arkadaşlar, onu söyleyeyim. Araba ben en çok amortisör yapısını çok beğendim. Acayip sessiz. Bu kadarını bekliyor muydum derseniz kesinlikle hayır. Ama araba öyle.
Buradan O çekeceğiz.
Bu yapıyoruz değil mi?
Buyur.
Direksiyonun yumuşaklığı, arabayı yönlendirmek, kontrol etmek konusundaki becerileri de fevkalade arkadaşlar. O da çok güzel. O çok güzel. Yani şu A sütunu tabii biraz farklı bir tasarımı olmasından kaynaklı kör noktaya oluşturuyor ama bu cam o işi biraz hallediyor gibi. Onu söyleyeyim.
Sürüş esnasında kamerayı da açabiliyorsunuz.
Sürüş esnasında kameralar açılabiliyor.
İster 3 boyutlu, ister bölge bölge görüntüleyebiliyorsunuz. Ekranı dikey konuma getirdiğim zaman kamerada 3 farklı bölgeyi görebiliyoruz.
360 derece kamera diye. Değil mi galiba?
Evet, 360 derece kamera. Yine isteğe bağlı yukarıda 3 boyutlu veyahut da ön arka olarak seçebiliyoruz. Yani daha çok aynayı kullanmadan burada kamerayla da sürüşlerimizi gerçekleştirebiliyoruz.
Evet, araba ya BYD'de nedense hemen tüm otomobillerde acayip güzel bir kalite algısı var arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani özellik çok, evet, konfora dair, güvenliğe dair birçok şey evet tesis edilmiş ama ben en çok bu arabaların koltuklarının rahatlığı, minder taraf, bu baldır tarafında, sırt tarafında acayip sizi rahat hissettiren bir koltuk yapısı var tüm arabalarda. O çok güzel, onu söyleyeyim. Dolphin, döneceğiz mi?
Sağdan aşağı doğru ineceğiz.
Dolphin küçük bir otomobil değil de C kompakt bir otomobil gibi bir karakteri var. Ha, şeyden çıkartmıyor bizi. O ciddi müdahale ediyor şerit takip sistemi. Bir de buradaki derinlik algısı çok güzel. Hani buna alıştığınız zaman bu derinlik algısına bir süre sonra başka otomobilleri kullanamaz hale gelirsiniz. Bu çok güzel. Benim hoşuma gitti. Ön kaputu görmemek güzel. Koltuğun yükseklik ayarının yapılıyor olması. Ben düşük tabii oturarak severim. Bunun ayarının yapılabiliyor olması, elektrikli kumanda bir kere ediliyor olması, bunlar fevkalade bu otomobili sınıftaki rakipler arasında öne çıkaran özellikler gibi duruyor. Orasını da ifade edeyim. <coughs> Dolphin'le ilgili bize anlatabileceğiniz çok enteresan bir şey var mı Hakan Bey?
Şimdi Dolphin'lerde iki baz model oldu artık. Bir Comfort dediğimiz başlangıç paketimiz, bir de Design paket dediğimiz full paketimiz oldu. Buradan sola döneceğiz.
Konfor paketinde cam tavan bulunmuyor. Cam tavan artık kalktı onlarda. Sadece koltuk ısıtma, elektrikli koltuk şeklinde geliyor.
Güvenliğiniz için lütfen kısa fara geçin.
Design paketlerde de güncelleme oldu. Artık design ve konfor paketler tek renk olarak geliyor Dolphin'de. Çift renk kalktı. Tek renge döndüler. İç koltuklarda ekstra bir siyah ve kremli renk eklendi. Onun haricinde design paketlerde koltuk soğutma, direksiyon ısıtma, arka cam ve yan aynalar ısıtması bunlar eklendi. Artık design paketler hem ısıtmalı hem soğutmalı koltukları var.
Şu an bindiğimiz araba paketi ne?
Design paket ama <coughs> eski versiyonu. Işıklardan sağa döneceğiz.
Bunun bir de yenisi var.
Onun yeni güncellenmiş hali var. Onlar şu anda bayimizde bulunmuyor. Bayimize geldiğimiz zaman tekrardan size haber veririz, misafir ederiz sizlere.
İnşallah.
Onun da bir çekimini yaparız.
Bu genel olarak hakikaten geniş bir otomobil. Yani böyle küçük bir şey değil. Bakınca küçük.
Dışarıdan çok küçük gibi gözüküyor ama iç konforuna girdiğiniz zaman hele hele arka koltuktaki diz mesafesi çok geniş.
Ne kadar şehir içi menzil bunda?
Şehir içi 500 kilometreye görüyor. 500-530 arasında kullanıcıya göre değişiyor. Karma sürüş menzili 420. Uzun yollarda da 350-370 kilometre arasında değişiyor menzili.
Batarya kapasitelerinde de bahsedelim.
69,4 kW batarya kapasitesi var.
Ne kadar şarj şeyleri, ne kadar sürüyor?
Yine %30'dan %80'e 28 dakikada şarj oluyor. %15'ten %100'e doldurmak istediğiniz zaman 55 dakikayı buluyor.
Hı hı.
Evde de şarj ettiğiniz zaman 22 kW'lık bir cihaz kurdurursanız araç alternatif akımda 11 kW destekli 6 saat 20 dakikada tamamen doldurabiliyor.
Tamam. Bu özelliklerde güzel. Yani ben bir tek bu arabada eleştireceğim şey ne? Şu <laughs> şey kemer. Kemer bu oradaki kolçağın bu entegre ünitenin biraz altında gibi kalıyor. Ona alışırsınız. Biraz böyle bileği biraz farklı bir açıdan bileği hareket ettirmek gerekiyor. Onun dışında arabayı ben diyorum, beni en çok etkileyen arabanın genişliğinin yanında çok güzel bir amortisör yapısı var arabanın. Lastik ebatlarımız ne?
19 jant, 18 jantla geliyor. Çok 17 jantla geliyor lastik tasarımları.
Bu arabada 18.
İlk gelen modellerde Linglong markayla geliyordu. Şimdi yeni gelen versiyonlarda Hankook markayla geliyor. Lastikleri de güncelledi. İlk çıkanlarda bir pati çekme şeyleri olabiliyordu ama yeni gelen modellerde artık onlar da kalktı.
Ben DMI'da Continental gördüm ama bu yani her modelde farklı mı?
Biraz daha farklı. DMI'de Continental ve Michelin ikisi karışık geliyor. Seal Sedan'da Continental geliyor. Honda Tank'ta Michelin Pilot Sport geliyor. Dolphin modelimizde de Hankook geliyor.
Anladım. Evet arkadaşlar, ben BYD Dolphin acayip eğlenceli, keyifli bir otomobil. Şu an ne kadar bu arabanın fiyatı?
Konfor paketi 1365 lira. Design paketi de 1470 lira.
Yani bu arabanın yenisi 1470 lira.
Evet.
Hangi imkanlarla alınabiliyor bu araba?
Şu an aracın %20'sine kadar kredi kullanabiliyorlar. Kullanılan kredide de şu anda kampanyamız var. İlk taksit peşin ödemeli olursa 1.99'a düşüyor. Yine şirketler %80'ine kadar kredi kullandırılabiliyor. 48 aya kadar. Ama bireyselde sadece 12 ay.
Yani burada bireysel kredi kullanılabiliyor bu otomobil, değil mi?
Kullanılabiliyor bu otomobilde.
Evet, o imkanını da öğrendik. O da güzel. Evet arkadaşlar, şimdi biz aracı bırakacağız. Seyali alacağız. Bir de onu deneyeceğiz sizler için. O videoya da görüşünceye kadar sağdan gidelim.
Sağdan gidelim.
Kendinize iyi bakın. Acayip keyifli bir otomobil bunlar ya.